Ya nerede kaldı bu adam?
Pes yani ya.
Telaşlanmayın efendim, telaşlanmayın. Paniğe gerek yok. Neredeyse gelir. Biraz daha bekleyelim. E pes yani, nerede bu adam? Hanımefendi on saniye önce aradınız. Bakın hala ses yok. Nerede bu adam canım, sorarım size. Nerede, nerede, nerede?
Sakin olun İrfan Bey. Neredeyse gelir. Biraz daha bekleyelim.
Nasıl arzu ederseniz efendim.
Kırk yılda bir hep beraber operaya gitmeye niyetlendik. O da İhsan yüzünden kısmet olmayacak.
İnşallah biletleri ön sıradan almıştır. Geçen sefer tiyatroda yerimiz o kadar arkadaydı ki yerimizden kalkmadan fuayedeki büfeden alışveriş yapabiliyorduk.
Ya.
Aa, ben bu iş için İhsan'a teşekkür etmeyi unutmuştum. Ya çok haklısınız Sevinç Hanım. O gece boyunca biz sahnedeki konuşmalar yerine tiyatroda büfedeki konuşmaları dinledik. Mesela kralla kızının sahnesinde kızı kral babasına kolyesini uzatıp bir kola bir de patlamış mısır rica edebilir miyim lütfen dedi. Kral da kızına hiç bozuğum yok yavrum dedi. Ben de bunun üzerine dayanamadım, fırladım yerimden ne oluyoruz diye.
Bütün salonda dönüp size baktı.
Evet, ne oluyoruzu biraz yüksek sesle sarf ettim galiba.
Bir de tabii yerinizden fırladınız. Ön sırada kızın tepesine indiniz.
Ne yapalım efendim? Koskoca kral öz kızına patlamış mısırla kolayı çok görüyor. Fırlamayayım da ne yapayım? O adam dua etsin. Benim oturduğum koltuğun yayları gevşekti. Yoksa tepesine mi yerdim o kralın? Tepesine! Neyse canım, bu sefer endişelenmenize hiç gerek yok. Bu ihtimali düşünüp operayı keyifle izleyebilmeniz için gerekli önlemi aldım.
Nedir o? Uyku ilacı mı?
Hayır Menekşe. Her biriniz için birer opera dürbünü aldım.
Aa, ne kadar düşüncelisin Yorgo.
Aa! Aa, Yorgo hep böyle düşüncelidir. <laughs> Hatırlıyorum yeni evlendiğimizde ilk doğum günümde bir vizon kürk beğenmiştim de alacak paramız yoktu. Yorgo ilk maaşını alınca elinde aynı kürkle çıkıp gelmez mi? Aa.
İhsan da buna benzer bir şey yapmıştı. Bir deri mont beğenmiştim. Ertesi gün eve bir av bıçağıyla bir de dikiş takımı hediye getirdi.
Ah.
Abu çi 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 abu çi çi. Abu çi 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 abu çi çi.
İhsan, neredesin sen?
Kapının önündeyim Sevinç. Senin gözlerin bozuldu galiba. Hayırdır ne o? Hepiniz grand tuvalet giyinmişsiniz. Daha doğrusu herkes gram giyinmiş de Menekşe tuvalet giyinmiş. <laughs> Hayır, ne hali ola, bir yere mi gidiyorsunuz?
Aman ne komik. Nerede biletler?
Ne bileti?
Durun size ipucu vereyim. Burada herkes niye böyle giyinmiş oturuyor öğrenmek ister misiniz?
Evet.
Eğer cebinizde altı tane opera bileti yoksa cenazenize gitmek için.
Biletleri almayı unuttun değil mi?
Yok canım, nereden çıkardın? <laughs> Çok mu belli oluyor?
Pes yani İhsan.
Ama merak etmeyin efendim, telaşa kapılmayın, paniğe mahal yok. Durunuz, ben şimdi operayı arar altı kişilik bilet ayırtırım. Tatlı dille yılanı bile deliğinden çıkarır insan. Bakınız şimdi. Alo, gişe mi? Efendim bilet var mı bilet? Ah, bendeniz dış işlerinden İrfan. Dostum bekliyorum. Tabii tabii tabii. Ya. Diye tatlı dille yılanı deliğinden çıkartmak. Böyle konuşunca öküzün altındaki buzağı bile çıkarır insan. Öyle şaşırdı ki pelte oldu adam, pelte. Tabii ki bakın orada bilet olmasın. Gidip matbaadan bastırır altı tane bileti. Yemin ederim. <laughs> Ne? Yok mu? Nasıl yok efendim? Madem bilet yok o gişe niye bu saatte açık? Kapatın gidin efendim. Aa, aa, aa. Bu operacılara böyle bağıracaksınız ki, dinini imanını şaşırtacaksınız ki tırım tırım tırsınlar bunlar. Bunlar bundan anlar.
İrfan Bey boş verin. Ee,
Ne demek boş verin efendim, ne demek boş verin? Taktım kafaya. Ben bu öküzün altından bu buzağı çekip oradan altı kişilik yer açacağım en önden. Kolay değil öyle. Alo? Alo? <gasps> Kapattı. Vay buzağı vay.
Anlaşılan bilet kalmamış.
Gördün mü Sevinç? Bilet kalmamış ya. Boşu boşuna gönderttirecektin beni gişeye. İyi ki gitmemişim.
İhsan.
Efendim karıcığım.
İrfan Bey, siz nereye arıyorsunuz?
Gişeyi efendim gişeyi. Bu telefonu suratıma kapatan buzağı bulup sütten kesmezsem bana da İrfan demesinler. Ben İrfan. Hatırladın mı beni? Hatırlatayım. Ha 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 ha.
Vallahi operaya bilet bulamadık ama sağ olsun İrfan Bey sayesinde gitmiş kadar olduk.
Ee, boş verin İrfan Bey, gitmesek de olur.
Ha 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 ha. Dinle, dinle kardeşim dinle. Sen var ya sen buzağısın buzağı. Buzağının önünde gidenisin. Bana terbiyesiz adam, terbiyesiz, terbiyesiz. Bana dediklerine bakın. Sen var ya oğlum, bittin sen, bittin, bittin.
Ne oldu İrfan Bey? Adam ne dedi de derlendiniz böyle?
Nasıl delilenmem efendim? Adam bana diyor ki sensin buzağı. Gösteririm ben ona kim buzağı kim.
Terbiyesiz adam. Benim bildiğim İrfan derhal gider, o gişeciyi bulur, iki tane çarpar.
Olacak şey. O buzağının suratını nasıl çarpayım, nasıl söyleyin, yol gösterin bana.
Mesela şöyle. Hiç bana öyle tuhaf tuhaf bakma Sevinç. Operaya gidemememiz senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Ben seni bugün en az elli defa arayıp o biletleri almanı söylemedim mi?
E ben de onu diyorum. Sabahtan beri her beş dakikada bir beni arayıp bilet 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 diye kulağımın etini yedin. Bütün bu vakitleri toplasaydın kendin gider alırdın biletleri.
Pes yani İhsan.
Tamam tamam canım. Yok yere tartışıp bu güzel geceyi mahvetmeyelim lütfen. Bakın size bir teklifim var. Madem hepimiz bu kadar giyinip süslendik, hadi sizi yemeğe götüreyim. Benden.
Bak gördün mü? Akşam yemeğini bedavaya getirdim. Aa, artık bu opera biletleri işini yüzüne gözüne bulaştırmana sevinmişsindir. Tamam be tamam tamam. Tamam kabul ediyorum, benim suçum. Özür diliyorum. Rahat etti mi içiniz? Şimdi izin verirseniz kendi adıma bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Çok şeyimdeydi.
İhsan.
Umurumdaydı. Niye lafı sonuna kadar dinlemiyorsun ya? Aklın fikrin şeyde.
İhsan, neden böyle konularda düşüncesizce davranıyorsun? Ne olurdu biraz Yorgo'ya benzesen?
Buna mı? İnanamıyorum ya. Ben nasıl benzeyeyim buna Sevinç? Ben göbeğimi ancak bu kadar çıkarabiliyorum. Ha.
Bu konuda Sevinç Hanım haklı İhsan Bey. Mesela siz Yorgo Bey hakkında sürekli dalga geçip bir şeyler söylüyorsunuz. Ama onun sizin hakkınızda bir gün bile bir şey daha söylediğini duymadım. Ne kadar dilin ucuna gelse bile.
Vallahi pek yalan sayılmaz. Mesela mesela şey... E, Menekşe, mesela İhsan'a ne demek dilimin ucuna kadar gelmiş olabilir?
<laughs> Ee, mesela şey demek, müsaadenizle. <clears throat> Şimdi ben siz oluyorum. Operayı sevmeni normal karşılıyorum. Eh ne de olsa boyunu aşıyor. Ama boyunu aşmayan ne var ki?
Vallahi dilimin ucuna kadar geldi. Ama söylemedim.
Mesela şey diyebilirdi biletleri almayı unuttuğunuzda. Yahu İhsan.
Dilimin ucuna kadar geldi. <laughs> Ama söylemedim.
Mesela çenenizin düşüklüğünden bahsedebilirdi.
Bahset, bahset. Şişt bana bak, bahset. Söyle söyle ne derdim sonra.
Ee, şey diyebilirdi. Siz konuşurken dağdan iki ayı inse, çenenizde kış uykusuna yatsa, ilkbahar gelse, kalksa gitse farkında olmazsın.
Ama demedim.
İşte bu yüzden sizi çok takdir ediyorum Yorgo Bey. Çünkü benim hayatımın tek amacı bu. Müsaadenizle.